Herkese merhaba arkadaşlar. on soru on cevap noktasında başlatmış olduğum finansal muhasebe yani genel muhasebe ders notları niteliğindeki videomun üçüncüsünü şu anda çekiyorum. Mottomuz neydi? bin beğeni, bin tane de yorumdu. Hazırsanız diyoruz on soru on tane de cevap, haydi gelsin diyoruz. İlk soruma baktığımda birinci sorum pay defteri nedir diye bana sormuş. Pay defteri anonim şirketlerin, limited şirketlerin sermayesi paylara bölünmüş komandit şirketler tarafından pay sahiplerinin yani arkadaşlar işletmenin sahipleri ya da ortaklarının bilgilerini ve sahip oldukları payları kayıt altına almak amacıyla tutulan zorunlu yani yasal defterdir. Hatırlarsanız bizim sermaye şirketlerimiz vardı. Bunlar neydi? Anonim şirket, limited şirket, bir de sermayesi paylara bölünmüş komandit şirket. Yani pay defterini bu üç tane şirketimiz tutmak zorundaymış. Neye göre? Türk Ticaret Kanunu'na göre. Yani yasal zorunlulukmuş. Geldim ikinci soruma. Genel kurul toplantı müzakere defteri nedir demiş. Genel kurul toplantı ve müzakere defteri genel kurul toplantılarının yapıldığı ve bu toplantılarda alınan kararların yazıldığı yasal defterdir. Yani Türk Ticaret Kanunu'na göre zorunlu defterdir. Kimler tutar? Tabii ki anonim şirketler, limited şirketlere, bir de sermayesi paylara bölünmüş komandit şirketler. Türk Ticaret Kanunu'na göre tutmak zorundalar arkadaşlar. Geldim üçüncü soruya. Yönetim kurulu kararı defteri nedir diye bana sormuş. Yönetim kurulu kararı defteri de yönetim kurulunun toplantılarında alınan kararların yazılı yazıldığı resmi yani T T K'ya göre zorunlu yasal bir defterdir. Peki kimler tutar? Anonim şirketler, kooperatifler, bir de sermayesi paylara bölünmüş şirketler tutar arkadaşlar. E peki limited şirketi? Limited şirketi tutmaz. Sebep? Çünkü müdür ve müdürler yönettiği için onlar müdürler defteri adı altında bir defter tutarlar. Yani burada anlamamız gereken durum limited şirketleri yönetim kurulu karar defteri tutmazlar. Geldim dördüncü soruya. Defterlerin özellikleri nelerdir diye bana sormuş. Tabii ki defterlerin özelliklerine baktığımızda ne olacak? Noter tasdiki olmak zorunda. Türkçe tutacağız. Düzgün okunaklı ve kayıt altına alacağız. Başka satır atlamayacağız. Boş bırakmayacağız. Sayfayı koparmayacağız. Ciltten çıkarmayacağız arkadaşlar. Oldu ya hatalı bir kayıt oldu. O zaman üzerini ince bir çizgiyle çizeceğiz ve yanına doğrusunu yazacağız. Başka oldu ya Doğal afetler nedeniyle ya da yangın, sel, deprem bunlar gibi doğal afetler sebebiyle eğer ki defterlerimiz yok olduysa hemen ilgili mahkemelere on beş gün içinde başvurarak zayi belgesi alacağız. Başka defterler Türk Ticaret Kanunu'na göre on yıl boyunca saklanmak zorunda. Başka vergi usul kanununa göre de beş yıl saklanmak zorunda. Peki bana sorarlarsa günü gününe kayıt zorunluluğu olan defter hangisidir diye sorarlarsa serbest meslek kazancı defteri günü gününe kayıt zorunluluğu olan defterdir diyeceğiz. Geldim beşinci soruya. Ne demiş bana? Defterlerin tasdiklerini kim yapar demiş. Tabii ki defterlerin tasdiklerini vergi usul kanununa göre noterler tarafından yapılır. Geldim altıncı soruya. Ne demiş bana? Defterlerin tasdikleri ne zaman yapılır diye sorulmuş. Tabii ki defterlerin tasdikleri arkadaşlar, ben yeni kurulan bir işletmeysem o zaman ne yapacağım? İşe başlamadan önce defterlerimi tasdik ettirmeliyim. Peki diyelim ki benim yıl içinde defterim bitti. O zaman ne yapacağım? Defterim bitti, artık yapacak bir şey yok mu diyeceğim. Tabii ki hayır. Yıl içinde eğer ki defter biterse yeni defterleri hemen kullanmadan önce ne yapacağız? Notere gidip tasdik ettireceğiz. Devam ettiğimizde işine devam eden, yani öteden beridir işine devam eden işletmeler döneme yeni defterlerle başlayacaksa o zaman Aralık ayında ne yapacak? Tasdik ettirilecek. Ne demek istiyor arkadaşlar? Şimdi benim işletmem var. Diyelim ki iki bin yirmi dört yılında da defterim var. Ben iki bin yirmi beş yılında yeni defterle başlayacaksam o zaman Aralık ayında ne yapmam lazım? Tabii ki tasdik ettirmem lazım. Peki yine aynı şekilde öteden beri de benim bir işletmem var. Devam ediyorum. Eğer ki eski defterle devam edeceksem o zaman da diyelim ki iki bin yirmi dört olan defterim bitmedi. Ne yapacağım? Yeni dönemde Ocak ayında eski defterimi tekrar ne yapacağım? Tasdik ettireceğim arkadaşlar. Eğer eski defterle devam edeceksem. Geldim yedinci def-, yedinci soruya. Muhasebede kullanılan fişler nelerdir diye baktığımızda kasa tahsil fişi, kasa tediye fişi, bir de mahsup fişi. Kasa tahsil fişi tabii ki kasaya eğer ki bir para girişi olursa kasa tahsil fişini kullanacağız. Kasa tediye fişine baktığımızda eğer kasadan bir para çıkışı olacaksa o zaman da kasa tediye fişini kullanacağız. Mahsup fişine baktığımızda kasadan ne artış ne de azalış yaratmaz. Yani ne para girişi vardır ne de para çıkışı vardır mahsup fişini kullandığımızda.
Geldim sekizinci soruya. Mizan nedir diye bana sormuş. Şimdi mizan nedir diye baktığımızda mali karakterli işlemleri, gerçek olan belgeleri elimize alıyorduk. Yevmiye defterine yani günlük deftere, günü gününe, tarih sırasına göre kayıt altına alıyorduk. Yapmış olduğumuz bu kaydı defteri kebir yani büyük deftere aktarırken matematiksel açıdan doğru aktarılıp aktarılmadığını kontrol etmek için çıkarılan çizelgelere biz ne diyorduk? Mizan diyorduk. Demek ki sorumuzun cevabı da bu şekildeymiş. Geldim dokuzuncu soruya. Ne demiş bana? Kaç çeşit mizan vardır demiş. üç çeşit mizan vardır arkadaşlar. Aylık mizan, genel geçici mizan, bir de kesin mizan. Aylık mizan tamamen ve tamamen sizin paşa gönlünüze kalmış olan bir mizandır. İster çıkartırsınız, ister çıkarmazsınız. Yani zorunlu değildir. Peki genel geçici mizan zorunludur. Kesin mizan zorunludur. Yani bu iki tane mizanı çıkarmak zorundayız. Geldim onuncu soruya. Ne demiş bana? otuz bir Aralık'ta çıkan mizan hangisidir diye sormuş. Bir genel geçici mizan, bir de kesin mizan. Yani bu iki mizan otuz bir Aralık'ta çıkar ve zorunlu mizandır. Peki genel geçici mizan neyi gösterir diye baktığımızda kayıtlı değeri yani mukayyet değeri gösterir. Yani envanterden önceki kayıtlı değeri gösterir. Peki kesin mizan, kesin mizan da arkadaşlar envanterden sonra çıkan mizandır. Zorunlu mizandır. Unutmamamız gereken otuz bir Aralık'ta iki mizan çıkar. Bunlar da zorunlu mizandır. Ne yaptık? on tane sorunun onun da cevabını verdik. Tekrar söylüyorum. bin yorum, bin tane de beğeni bekliyorum arkadaşlar sizden. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.